Kızılcık Şerbeti yeni bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Görkem sayesinde Doğa çok mutlu oldu. Görkem'e teşekkür etmek isteyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisinde şok yaratıcı haberler geldi. Ömer ile Kıvılcım'ın aşı büyük bir yara alacak. Ömer ve Kıvılcım'ın arası bozulmasın istiyoruz. Fakat dizisinin senaristi Görkem ve Ömer'in arasındaki ilişkiyi açığa çıkaracak. Yani kısa sürede herkes gerilecek. Kıvılcım büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Kızlarından dolayı büyük acılar yaşayan Kıvılcım bir de aşkıyla sınanacak. Yani bu aşk büyük bir darbe yiyecek. Bu aşkı kurtarmak için Ömer çok çaba gösterecek. Başarılı olabilecek mi yoksa olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Nila ise Fatih'i gaza getirdi. Fatih'i dolduruşa getirdi. Fatih kıskançlık krizlerine girecek. Doğa ve Giray'ı baş başa gören Fatih'in eli ayağı titreyecek. Fatih için artık zor günler başlayacak. Fatih'in Doğa'yı kıskandığını gören Görkem ise iyice çıldıracak ve sinirlerine hakim olamayacak. Görkem bunun acısını Pembe'den çıkaracak. Pembe'yi de çok zor günler beklemekte. Giray ise o kadar iyi biri olacak ki Cemre'ye de çok iyi davranacak. Bunu duyan Fatih ortalığı karıştıracak ve ve ortalığı birbirine katacak. Fatih'i sakinleştirmek çok zor olacak. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz burada son buldu. Yeni videomuz kısa süre sonra karşınızda olacak. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Çaylar hazır. YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.